Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Köpeğimize kovasına eti koydum ama kendisi çıkardı. Genellikle toprakta yiyor hayvanlar. Dişimizi buhar için getirdim arkadaşlar. Şu an etini yiyor. Çünkü bakımsız. Ama biz ona kiloyu aldıracağız. En uzun yoldan getirdik hayvanı. Etini gömecek arkadaşlar şimdi, o yüzden planlıyor. Yeni gelmesine rağmen ne kadar akıllı bir dişimiz. Gördünüz mü arkadaşlar? Etini sakladı. Acıktığı zaman yiyecek. Dişimiz bu arkadaşlar. Yani bunu bu ara layık gördük. İnşallah bu arla yavrularını da alacağız. Dişiye de yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bir de dişimize isim koyacağız. Şu an etini sakladı. Ne kadar akıllı görüyor musunuz arkadaşlar? Buhar ciğeri almış arkadaşlar. Etin ziyafetini çıkarıyor. Biliyorsunuz ciğer yumuşak. Yemesi için de rahat oluyor. Yani bir zorluk çekmiyor. Zaten öyle olduğu zaman da biliyorsunuz bıçakla kesiyoruz. Ufak hallere getirip buhara veriyoruz, yani sorun olmuyor. O da bak şimdi dişi gibi, yeni getirdiğimiz dişi gibi gömmeye çalışıyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar akıllı bir köpek. Ama şimdi etimizi biz alıp saklayacağız. Zümrüt içeride. Zümrüt'e de içeride verdim. Çünkü yeni gelen dişiyle dövüşmesin.
Yani yabancı yere gelmesine rağmen ne kadar cesaretli olduğunu siz de gördünüz. Biraz zayıf ama biz buna kiloyu aldıracağız. Aferin kızıma. Şimdi yeni yere geldiği için bağladım arkadaşlar. Alışsın. Hani bunun da videolarını göreceksiniz. Şu an alışma süreci için biraz bağladım. Normalde biz köpeklerimizi bağlamıyoruz. Zümrüt'le BOĞAR da açık. Çünkü köpeklerimiz adama gitmiyor. Adamcıl değiller. Adamcıl olan köpeği bağlıyoruz arkadaşlar. Dişimizi de bize sevdiğimiz abimiz hediye etti. Hani bize hediyesi oldu. Ona da buradan teşekkür ederim. Biliyorsunuz BOĞAR için bir de Lady var. Lady de dedim sevdiğim bir arkadaşım da. Ona da size de göstereyim yani. Onun da kızana gelmesini bekliyoruz. Yani onu oraya koydum, o aşırı sert arkadaşlar. Arkadaşa verdiğim Lady aşırı sert. Benim bu yavruların da annesi, eski videoları izlerseniz oradan görebilirsiniz. O da orada. Yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Dişimizin hiçbir yerinde bir sorun yok. Yani boyu moyu da iyi. Elli ayaklı. Sadece biraz bakımsız. Ona şimdi kiloyu aldırdığımız zaman iyice kendini belli edecek. Aferin kızım. Dişimizde buharı görüyorsunuz arkadaşlar.
Uçağı da arkadaşlar size göstereyim.